Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi misafirimiz var bak. Misafirimiz Hacı Bekir'in torunu değil mi?
Aynen.
Hacı Bekir'in torunu, ondan sonra e, Nasıf'ın da torunu. Nasıf kim? Kötekli'nin oğlu Nasıf Yıldız değil mi?
Aynen.
Torunu. Kötekli Hüseyin emmi rahmetli bizim çok yakın akrabamız. Benim ben <clears throat> Aşebem şey ya. Torunoğlu Abdurrahman dedemin karısı Aşebem şey. Kötekli Hüseyin'in halası. Yani dedenin babasının halası. İyi mi Şeker Bekir?
İyi.
Sen ne yapıyorsun? Şimdi okuyun Bekir.
Ben okuyorum abi. Bırak.
Bıraktın. Sen böyle bu yörük hayatını hiç bilmezsin.
Aynen. Az çok biliriz yani.
Az çok bilir misin?
Biliriz.
Görüyorsun da yani yaşantı, yaşadın mı sen bu yörük hayatını?
Yaşamadım, yaşamadım.
Yaşamadın değil mi? Ama az çok da biliriz de. Ee, biz Bekir hep böyle işte bu hayattan geldi geçti bu gördüğüm mahallenin hepsi yani.
Aynen.
Bu kara çadırdan kazandı ne varsa ama hepsi şu anda bitti, bu iş bitti ama.
Evet.
Kültür de bitti. Sizin deden koyun olduğunu sen az çok bilirsin, bilir mi? Bilmezsin.
Hangi dede mi?
Bekir'in.
Bilirim, bilirim.
Zaten Nasip deden yeni sattı değil mi koyunu?
Bayağı bir sene oldu ya.
Bir sene oldu. Dedengil, Nasip dedengil kaç kardeş? Bayağı da var.
Onlar kaç kardeş? Üç, dört var.
Nasif bir. Bir de Nebi vardı.
Nebi,
Ondan sonra Gürsel.
Gürsel,
Ötekinin adı ne lan? Bir daha var Gürsel'in yanında.
var var. Neydi o?
Erol değildi. Allah Allah adam. <laughs> İsmet.
Düşündüm bak. Ha doğru, İsmet.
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 Bu Nasif dediğin kaç kız kardeşi var? Kötekli'nin kızı var mı lan? Hiç yok belki de.
Vallahi ben bilmem ki pek.
Yok abi, ben yok biliyorum abi.
Yoktur belki.
Bayağı da yok bilmem ben. Yani ana, ana halası var mı hiç?
Annem halası yok.
Ha, o zaman yok abi. <clears throat> İç be bir daha iç.
Yok yok.
Hı, yeter mi bana?
Yeter yeter.
Sen bilirsin. Sizin nerede havuza basacaklar suyu buraya?
Golden var ya bizim.
Biliyorum biliyorum.
Oraya bas.
O neredeymiş bunun havuzu Mehmet'in?
Onun havuzu burada köyün önünde ya.
Ha, oradan yenilemezsin. Buraya basacak öyle mi?
Aynen. Boşa gitmesin diye havuzu boşaltacağım.
İyi ya, buradan buraya aktarabiliyorsun şu anda.
Aynen. İyi Mustafa abi, eline sağlık.
Oldu yeğenim.
Ben gittim.
Ben seni uğurlayan ay. Hadi güle güle. Yine buyur gel, bekleriz bakalım hadi.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bizim yörük kültüründe kapı herkese açıktır.
Tabii.
<laughs> Oldu bakalım hadi. Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Değerli izleyiciler, bizim misafirimiz pek boş kalmaz arkadaş. Yörüklerde. Çok sağ olsun. Genç olaraktan geldi. Az çok bu çadır hayatında bir şekilde biliyor da. Tabii ki biz bunu niçin uğraşıyoruz? Gençlerimize, gençliğimize bu hayatımızı gösterelim diyerekten uğraşıyoruz arkadaşlar. Bizim çökelik arkadaşlar, bizim çökelik işi yarına kaldı. Koyunun gedim zamanı geldi. Çobanın gedim zamanı geldi. Koyunun güdüm zamanı geldi. Çökelik işi yarına kaldı arkadaş. Allah nasip ederse. Çünkü başında olmazsan dibine yanar. Ya şimdi biz böyle buraya hem yer bitişir hem yıkarız arkadaş. Varıp da çadırın lavabası olmaz. Buna ırbık derler arkadaşlar. Eskiden bir ırbık, ırbığıyla banyo edilirdi. Ama şimdi yüzlerce kilo suyla zor banyo ediyoruz arkadaşlar. Çuvaldızımızı, çuvaldızımızı gene yerine koyalım da. Nerede ne zaman lazım olacağı belli olmaz. Kilimler de eskidi, onlar dikilecek. Bayağı bir işimiz var arkadaş. Ya.
Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi çuvaldızı şuraya takarız. Bak. Şuraya olgarız. Çünkü neden? Her zaman için kapıdan girdiğin ne zaman ihtiyaç olacağını bilemezsin. Onun için çuvaldız devamlı burada takılı duruyor arkadaşlar. İleğenin de kalay zamanı geldi. Hamur leğeni. Kalaylanması gerekiyor da. Bakalım. Arkadaşlar şu gördüğünüz helke anamdan. Biz bu helkeyle çok sütler sağaldı, sağdık. Bakırdandır. Çok kuyulardan su çektik. Helkeyle kolay kolay çekmezdik de. Ama bu bakırın da insan insan vücuduna herhalde bir faydası vardı ama şimdi o da kayboldu. Yani süt buna sağılırdı. Şimdi plastiklere sağlıyor, şey yapılıyor. O da pek randıman vermiyor arkadaşlar. Değerli izleyiciler, bu da helkemiz. Olmazsa olmazlardan. Hayırlısıyla şimdi ilangat. Az daha bir kirmen bükelim. Ondan sonra boş kaldık sıra kirmen bükeceğim arkadaş. Yapacağım bir şey yok. Durmak yok hiç. Bizim Yörük kültüründe hiç durmak yoktur arkadaş. Hiç durmadan arı gibi Allah of dur ha, oldu. Arı gibi çalışırsın arkadaş. Arı nasıl çalışıyorsa biz de öyle çalışırız. Kalan işimizi kaldığı yerden devam ederiz arkadaşlar. Hayırdır inşallah.
Son güzdeyiz arkadaşlar. Yakında kara kış girecek. Çadırın argı yapılacak daha. İşimiz çok arkadaşlar. Hayırlısıyla. Değerli izleyiciler, bak şöyle gördüğünüz gibi çadırı yavaş yavaş kuytulamaya çalışıyorum. Bak şöyle bizim çadırlarımız yani. Bak içeriden dışarısı görünür arkadaşlar. Bak şöyle iyi tanıyın. İçeriden dışarı görünür fakat dışarıdan içeri görükmez. Bu el dokuma stillerimizdir arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.